Güllü'nün vefatına ilişkin yürütülen soruşturma son günlerde bambaşka bir boyuta taşınarak Türkiye gündeminin en çarpıcı başlıklarından biri haline geldi. Ünlü sanatçının ölümünden sonra aile çevresinde başlayan sessizlik, soruşturmanın ilerlemesiyle birlikte yerini büyük bir merak ve tartışma dalgasına bıraktı. Özellikle Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ile yakın arkadaşı olduğu belirtilen Sultan Nurulu hakkında verilen gözaltı kararı hem sosyal medyada hem de basında geniş yankı uyandırdı. İkilinin uzun süredir teknik ve fiziki takibe alındığı iddiaları, olayın sıradan bir adli süreç olmaktan çok daha fazlası olduğunu gösteren ilk güçlü sinyal oldu. Soruşturma kaynaklarına yakın olduğu öne sürülen bazı iddialara göre takip sürecinde riskli hareket profili olarak tanımlanan bir takım davranış biçimleri tespit edildi. Bu tanım normalde rutin yaşam akışında beklenmeyecek kadar hızlı, ani ve açıklanamayan yön değişiklikleri ile belirli adreslerdeki çok kısa süreli ancak yoğun temas trafiğini işaret ediyordu. Bu hareketliliklerin soruşturma tutanaklarına işlendiği, her bir gözlemin titizlikle kaydedildiği ve savcılık tarafından ayrı ayrı değerlendirildiği belirtiliyor. Kamuoyu açısından ise bu detaylar acaba gerçekten bir cinayet ihtimali mi var sorusunu güçlü şekilde gündeme taşıdı. Gözaltı kararının duyulmasının hemen ardından CNN Türk'te yer alan haberde soruşturmanın seyriyle ilgili oldukça dikkat çekici bir ifade kullanıldı. Haberde Güllü'nün cinayete kurban gittiğine dair ciddi fiziki belge ve bilgilere ulaşıldığı iddiası ortaya atıldı. Bu cümle yalnızca bir adli süreci değil, aynı zamanda uzun süredir kamuoyunda dolaşan şüpheleri de derinleştiren bir kırılma noktası oldu. Sanat camiasında ani ölüm haberleri zaman zaman soru işaretleri barındırsa da bu olayda soru işaretleri giderek birbirine eklenen somut iddialarla daha görünür bir hale geldi. Tuğyan Ülkem Gülter'in yanında yakın arkadaşı Sultan Nurulu'nun da gözaltına alınması tartışmaların çemberini genişletti. Zira ikilinin son aylardaki temas yoğunluğunun belirli kişilerle ve belirli adreslerle bağlantılı olduğu öne sürüldü. Bu temasların hem fiziki takip hem de dijital incelemeler sonucunda dosyaya yansıdığı iddia edildi. Polisin bu süreçte yalnızca yüzeysel bir takip yapmadığı, aksine iki ismi uzun süren derinlemesine bir izlemeye tabi tuttuğu öne sürüldü. Kamuoyunun kafasını karıştıran nokta ise bu kadar kapsamlı bir takibin hangi somut şüpheler üzerine inşa edildiği oldu. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bizzat yürüttüğü soruşturmanın kapsamı yapılan açıklamalardan çok iddialarla şekilleniyor. Ancak mevcut bilgiler sürecin sıradan bir ihbar incelemesi değil, neredeyse cinayet masası titizliğiyle sürdürülen geniş ölçekli bir adli çalışma olduğunu gösteriyor. CNN Türk'ün yayınında dile getirilen iddiaya göre Güllü'nün kızı Tuğyan'ın İstanbul Büyükçekmece'de bir arkadaşının evinde kaldığı tespit edilmiş ve kaçma Riskine karşı ekiplerin günlerce bu evi gözetim altında tuttuğu belirtilmişti. Bu gözetleme sırasında dışarıyla bağlantıları, ziyaret edilen kişiler, eve giriş çıkış saatleri ve iletişim trafiği tek tek kayıt altına alınmıştı. İddialara göre gözaltı operasyonu tam da bu gözetleme günlerinin ardından gerçekleşti. Savcılık talimatıyla harekete geçen ekipler Tuğyan Ülkem Gülter ile Sultan Nur Ulu'yu valizleriyle birlikte yurt dışına çıkmaya hazırlanırken yakaladı. İkilinin havaalanına mı yoksa başka bir çıkış noktasına mı yöneleceği ise kesin olarak açıklanmadı. Ancak valizlerin dolu halde olması soruşturma dosyasında kaçma şüphesini güçlendiren unsurlardan biri olarak yer aldı. Bütün bu gelişmelerin ortasında Güllü'nün hayranları ve sanat camiası büyük bir şaşkınlık yaşadı. Vefat haberinin ardından geçen haftalarda normal bir süreç izleyen cenaze ve defin işlemleri zamanla soruşturmanın yön değiştirmesiyle birlikte farklı bir duygusal atmosfer yarattı. Özellikle sanatçının ölümünün ardından açıklama yapmayan ya da sınırlı açıklamalarla yetinen aile bireyleri hakkında ortaya atılan iddialar kamuoyunun merakını daha da artırdı. Kimileri bu sürecin gereksiz büyütüldüğünü savunurken kimileri ise ortaya çıkan tüm bu takip bilgilerine bakıldığında bir şeyler olduğu kanaatine vardı. Soruşturmanın bu kadar ses getirmesinin bir diğer sebebi ise Güllü'nün yıllar boyunca Türkiye'nin tanıdığı bir ses olmasıydı. Popüler müziğin önemli figürlerinden biri olan sanatçı, sahnedeki enerjisi, karakteristik sesi ve güçlü duruşuyla geniş kitlelerin hafızasında yer etmişti. Böylesine tanınmış bir ismin vefatının ardından aile çevresine uzanan bir soruşturmanın gündeme taşınması doğal olarak kamuoyunun duygusal tepkisini de artırdı. Bazı sanatçılar sosyal medya üzerinden gizlenen şeyler varsa mutlaka ortaya çıkmalı şeklinde paylaşımlar yaparken bazıları da konuşmak için soruşturmanın netleşmesini beklediklerini belirtti. Dosyada yer aldığı iddia edilen teknik takip raporları ise basına yansıyan bilgilere göre oldukça detaylı. İkilinin belirli günlerde belirli kişilerle yaptığı görüşmeler, bu görüşmelerin yapıldığı adreslerin sıklığı, görüşmelerin kısa ancak yoğun bir şekilde gerçekleşmesi gibi bilgiler savcılığın dikkatini çeken noktalar arasında yer aldı. Bu görüşmelerin içeriklerine dair bir bilgi paylaşılmadı ancak temas yoğunluğunun sıradan bir arkadaşlık ilişkisini aşan bir düzeyde olduğu iddia edildi. Savcılık bu hareketlilikleri olağan dışı temas trafiği şeklinde dosyaya işledi. İddialara göre savcılık yalnızca fiziki takipte değil, dijital trafik analizlerini de değerlendirdi. Telefon sinyalleri, konum kayıtları, mesajlaşma trafiği, sosyal medya üzerinden yapılan bazı etkileşimler ve üçüncü kişilerle kurulan bağlantıların tamamı incelendi.
Bu incelemelerin bazı noktalarda kesiştiği, bazı bulguların ise yeni sorular doğurduğu öne sürüldü. Soruşturmanın genişlemesi de bu dijital kesişim noktalarının ardından gerçekleşti. Tüm bu iddiaların ortasında kamuoyunun en çok merak ettiği soru hala aydınlatılmış değil. Güllü gerçekten doğal sebeplerle mi vefat etti, yoksa ölümünde bir cinayet şüphesi mi bulunuyor? Savcılığın elde ettiği belirtilen fiziki belge ve bilgilerin ne olduğu henüz açıklanmadı. Ancak dosyada gizlilik kararı bulunması nedeniyle bu bilgilerin kamuoyuna sunulmasının zaman alacağı düşünülüyor. Soruşturmanın seyri ilerledikçe sosyal medyada da tartışmalar sertleşti. Bazı kullanıcılar aile içi ilişkiler, maddi çekişmeler ya da geçmişte yaşanan anlaşmazlıklar üzerinden çeşitli varsayımlar ortaya attı. Ancak henüz resmi makamlar tarafından bu iddiaların doğrulanmadığı ve tüm bilgilerin soruşturma kapsamında değerlendirildiği biliniyor. Bu nedenle kamuoyuna yansıyan yorumların büyük ölçüde spekülasyon taşıdığı ifade ediliyor. Savcılık ise dosyanın titizlikle yürütüldüğünü, her detayın adli çerçevede incelendiğini vurguluyor. Güllü'nün vefatının ardından başlayıp günümüze kadar uzanan bu süreç yalnızca bir soruşturma dosyası değil, aynı zamanda bir sanatçının ardında bıraktığı büyük etkiyi, ailesi üzerindeki baskıyı ve kamuoyunun sorulara yanıt arama çabasını gözler önüne seriyor. Gelişmelerin ilerleyen günlerde daha net bir tablo ortaya çıkaracağı düşünülüyor. Ancak şu an için ortada olan tek kesin gerçek soruşturmanın giderek daha da derinleştiği ve dosyanın sıradan bir inceleme olmaktan çıktığı. Savcılık tarafından yürütülen çalışmalar tamamlandığında Güllü'nün ölümüne dair tüm şüphelerin açıklığa kavuşması bekleniyor. O zamana kadar ise kamuoyu basına sızan bilgileri dikkatle takip etmeye devam ediyor.